Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Hala buradaki kanalın içinde hareketler devam ediyor. Dün direnç olarak şu noktayı vermiştik biliyorsunuz. Neresiydi? 23.900 seviyeleri. Üzerinde bir 4 saatlik kapanış lazımdı yükseliş için. Ne oldu? O kapanış gelmedi arkadaşlar ve düşüş devam etti. Şimdi biz nereyi takip ediyoruz? Arkadaşlar netice olarak 4 saatlikte tepeler ve dipler alçalıyor, öyle değil mi? Yani şuradaki tepeyi baz alacağız. Şöyle bir yatay atayım ben oraya. Müsaadenizle şu şekilde bir yatay atayım. Evet. Yani neresiymiş orası? 23.630 kabaca. Oranın üzerinde bir 4 saatlik kapanış lazım arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Şöyle bir 4 saatlik kapanış. O zaman yükselişin devamını bekleriz. Sıradaki hedefimiz 24.000 dolar olur. 24.000 üzerinde 4 saatlik kapanışlar bizi kanalın üst çizgisi 24.900'lere doğru götürebilir. Yani şu şekilde bir senaryo. Diğer taraftan da düşüş senaryosunu anlatmam gerekiyor. Yani şöyle de anlayabiliriz. 23.630 üzeri 4 saat kapatmadıkça düşme riski devam ediyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ve ilk destek olaraksa buradaki yükselen trendi takip ediyoruz. 23.050 dolar seviyesi. Atıyorum şu şekilde 23.050 altına düştü. 4 saat kapattı. O zaman diğer desteğe düşmesini bekleriz arkadaşlar. O da 22.450 seviyelerinde. 22.450'yi 2 haftadır hemen hemen takip ediyoruz. Yani oran altında 4 saatlik kapanış bizi 21.500'lere götürür. Yani destek direnç takibi yaparak sağlıklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Biliyorsunuz günlükte hala uyumsuzluklarımız devam ediyor. Tepeler yükselirken RSI'da tepeler alçalıyor arkadaşlar. Bunun hedefi neydi? MA21 her gün eğim veriyor arkadaşlar. Bugün bulunduğu yer neresi? 22.300 seviyelerinde. Atıyorum oraya bir iğne gelir. Kapanışını da 22.450 üzeri yapar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama diyelim oraya bir düşüş geldi. Kapanışını da orada yaptı. Bu sefer ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bir yükselen trend var neticede. Dipler tepeler alçalıyor. Alçalan dip şeklinde gün kapatırsa işte o zaman tüm bu yükselişin bir düzeltmesini bekleyebiliriz. Atıyorum 19.700'lere kadar bile öyle bir durumda düşüşler devam edebilir. Hemen bu yani o senaryo devreye girer mi bilmiyorum tabi. Bize düşen bu destekleri takip ederek ilerlemek arkadaşlar. Ama ben şöyle anlatayım. Yükselen dipler ve tepeler var neticede. Alçalan dip yapılmadıkça ben şimdilik eldekileri tutma kararı aldım. Alçalan dibi görürsem ve gün kapatırsa o zaman komple nakite geçip bekleyebilirim arkadaşlar.
Düşen trend hattımız kırıldı biliyorsunuz. Oraya bir retest gelirse de bir 21.500 seviyesi, fazla durmaya gerek yok üzerinde. Şimdi önümüzde iki tane kritik bir durum var. Birincisi haftalık dead cross. Bir gün 16 saat sonra haftalık kapanış gelecek ve burada bir kesişme göreceğiz muhtemelen. Şimdi tam teyit için bir hafta daha kapatması gerekiyor altında. Yani kesişecek ve haftayı kapatacak arkadaşlar. İşte o zaman kesişim teyit edilmiş oluyor. Daha önce başımıza gelmediğinden ötürü nasıl bir sonuç verecek bilmiyoruz arkadaşlar. Ama deminki verdiğim dirençler kırılır, örnek vereyim. Buraya bir retest hareketi görebiliriz. Yani bu ortalamalar kırıldı. Oralara bir yükseliş 25.000 dolarları gösteriyor arkadaşlar. Oralar potansiyel hedefler arasında. Aynı benzeri kesişimde aylık grafikte yaşandı biliyorsunuz. Biz MA50'yi kestik. Yani MA10, MA50'yi aşağı kesti arkadaşlar. Bu da tarihten beri ilk defa yaşandı gördüğünüz gibi. O cepte zaten ay kapanışıyla teyit edildi. Ve yükselişte MA50'ye kadar geldi. Üzerine çıkamıyor arkadaşlar. Arada bir iğne atıyor, tekrar altına atıyorlar gördüğünüz gibi. Yani önemli, bence önemli. Son teyit olarak da şuradaki cross'u beklemek lazım. Ondan sonra bakacağız nasıl sonuç verecek. Ama dediğim gibi arkadaşlar, alçalan dip yapılmadıkça da günlükte yeni bir düşüş senaryosu gündem değil. Ne zaman alçalan dip yapar? O zaman deriz ki haftalıkta dead cross var, aylıkta var ve o zaman düşüş bekleyebiliriz. Dolar endeksine bakınca da dolar endeksi de haftayı güzel bir mumla kapattı arkadaşlar. Yeşil bir mumla kapattı. Kanalın orta çizgisine retest yapacaksa önümüzdeki hafta 103.34'lere kadar ivmelenme devam edebilir. Bu kanalın üzerine oturursa orta çizgisinin, o zaman tüm bu düşüşün düzeltmesini yapar. Yani iyi bir tepki verebilir arkadaşlar. Şimdilik bilmiyoruz ne yapacağını ama haftayı olumlu kapattı diyebiliriz. Diğer taraftan da altcoin dominansına gelelim. Farkındaysanız BTC geri çekilirken altcoin'lerde sert düşüşler gelmedi. Sebebi de budur arkadaşlar. Düşen trend hattımızı kırdık altcoin dominansında. Gördüğünüz gibi. Ve yeşil yeşil gitmeye devam ediyor. BTC sert düşüşler yapmazsa, bu bölgelerde yataya bağlarsa arkadaşlar, o zaman altcoin'lerde güzel hareketler bizi bekliyor olabilir. Yani şimdilik altcoin'ler açısından bakınca olumlu duruyor. Sadece BTC ne yapacak işte. BTC de yataya bağlarsa altcoin'lerde güzel hareketler bekleyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük durumlar bu şekilde. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.